Başla.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Siyah tutlarımız olmaya başladı. Ramazan'ın onu siyah tutların oluşu. Mevlam bereketini artırsın. Eşimizden, dostumuzdan, ailemizden yememizi nasip, yememizi nasip eylesin.
Amin.
Evet, işte bu ağız yaralarına bir numaralı ilaç. Evet. Tam yeni yolum olmaya başladı.
Hayırlı akşamlar, kolay gelsin.
Evet. Bu beyaz dutudu. Bunu aşı yaptım. Siyah tuta. Siyah tuttan aşı yaptım. Çok güzel tuttu. Şuradan bak. Şunlar şura beyaz tut. Şunlar aşı. Beş tane vurdum. Beşi de tuttu aşılarını. Böylece hem faydalı hem de şifa kaynağı. Videolarımı izleyip, izleyip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.